Soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. İlk kazanım testi sorumuz. İlk sorumuz diyor ki soru sığ birimi aşağıdakilerden hangisidir? Siz bunu biliyorsunuz. Michael Faraday'a atfedilerek cevap Farad'dır arkadaşlar. Hemen devamındaki soru, paralel levhalı kondansatörün sığasını arttırmak için hemen C eşittir sığ nelere bağlı? Epsilon sıfır A bölü D'ye. Formülünü yazıyorsunuz. Levhaların alanlarını arttırmak A ile doğru orantılıdır. Doğru. Levhalar arası uzaklığı arttırırsanız, D'yi arttırırsanız C azalır. Yanlış. Levhalar arasına yalıtkan madde yerleştirmek demek epsilon sıfır arttırmak demek. Doğru. Bu yüzden cevabımız bir ve üç olur arkadaşlar. Sıradaki soru da e, X kondansatörünün yükü Q, levhalar arasındaki potansiyel farkı V'dir. X kondansatörünün levhaları arasına yalıtkan bir madde, yalıtkanlık katsayısı küçük olan madde konulursa arkadaşlar C'si ne olur bunun? Epsilon sıfır A bölü D'den epsilon sıfır azalırsa C azalır. Yani bir, yani C azalır. Sonra Q ve V'yi nereden düşüneceğim? C eşittir Q bölü V'den. Bu sorularda V sabitti. C azaldığı için Q da azalıyordu. Yani cevap azalır, değişmez. Yani Balıkesir olur. Dördüncü soru ile devam ediyoruz. Paralel levhalı bir kondansatörün üretece bağlı durumdayken levhalar arasındaki yüzey alanı arttırılırsa, üretece bağlı bir durumdayken yüzey alanı, yani C eşittir epsilon sıfır A bölü D'den A artarsa C artar. Buna göre hangileri gerçekleşir? Birinci öncül her iki levhadaki net yükü değişmez diyor bize. Alan artarsa A artarsa C artar dedik. C artarsa C eşittir Q bölü V. Üretece bağlı durumda olduğu için V sabit, C artı için Q artar, yükü artar arkadaşlar. Bir yanlış. Bir levhanın yüzeyce yük yoğunluğu değişmez. Evet, alanla birlikte. Mesela A'da C ise yük de Q. iki A'da yük iki Q olacak. Yük yoğunluğu değişmeyecek. Bu doğru. Bir levhada biriken yük miktarı değişmez. Bir levhada biriken yük miktarı değişmez. Arkadaşlar zaten birinci öncülde bunu dedik. Artar dedik. O yüzden iki de yanlış. Şıklarda yalnız iki yok. Biz hemen ekliyoruz. Fenerbahçe'nin F'si yalnız iki.
Devam ediyorum sıradaki soruyla. Bir paralel levhalı kondansatörün gerilim kaynağı bağlı durumdadır. Bir kondansatör gerilim kaynağı bağlı durumda iken kondansatörde depolanan yük miktarını arttırmak için levhalar arası uzaklık azaltmak C eşittir epsilon sıfır A bölü D'den, D azalırsa C artar, C artarsa Q eşittir C çarpı V'den ya da C eşittir Q bölü V'den C ile Q doğru orantılı için yük miktarı artar. Bir doğrudur. Kaynağın gerilimini arttırmak, V artarsa C sabit olacağı için Q artar, iki olur. Levhaların yüzey alanı artarsa A artarsa C artar, C artarsa Q artar. Bu da olur. Yani hepsi doğrudur. Sıradaki sorumuz eşdeğer sığ sorusu. A ve B uçlarındaki eşdeğer sığ kaç mikrofarattır? Şöyle devreye baktığım zaman arkadaşlar hemen bir seri görüyorum. Kimi görüyorum? Ben şu ikisi seri. altı altı ne olur bunların eşdeğeri? üç mikrofarad olur. Şimdi harflendiririm. Burası A, şurası A, burası A, burası B, burası B. Şuradan da B gelir. Buraya da C, C, C derim. Arkadaşlar A başta, B sonda, C ortada. A, C arasında üç vardır. C, B arasında üç ve üç. Ve sonra A, B arasında altı vardır arkadaşlar. üç, üç, pardon, A, B arasında da üç vardır. üç, üç, altı yapar. altı, üç seri bağlıdır. altı çarpı üç bölü toplamları dokuz, iki. iki, üç, beş yani cevap Edirne. Sıradaki sorumuz bir kondansatörün levhalarındaki X ve Y yalıtkan maddesi çıkarılıp yerine Y yalıtkan maddesi konulduğunda sığası iki katına yükseliyormuş. C eşittir epsilon sıfır A bölü D. Epsilon sıfır iki katına çıkmalı ki arkadaşlar sığ iki katına çıksın. Bize diyor ki çıkarılan ve yerine konulan dielektrik E X yerine konulan E S, E X E Y hangileri olabilir? Arkadaşlar bire iki oranı olacak. Yani çıkan altı ise yerine giren on iki olabilir. Çıkan iki ise yerine giren dört olabilir ama üç zıt bölü iki olacağı için olamaz. O yüzden cevap bir iki yani Ceyhan olur. Sıradaki sekizinci soru ile devam ediyoruz. Birbirine paralel şekildeki bir paralel levhalı kondansatörün sığasını etkileyen faktörlerin değişimine bağlı olarak çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Birinci grafik alan C. C eşittir epsilon sıfır A bölü D arkadaşlar. A ile C doğru orantı olacak. A artarsa C artacak. Yani bir olur.
C ile D ters orantı olacak. D artarsa C azalacak. iki D olur arkadaşlar. üç A bölü D oranıyla C. A bölü D oranı artarsa A bölü D oranı artarsa C de artması lazım arkadaşlar. Ama burada e, artmıyor. O yüzden bu yanlış. C sabit almış. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. X ve Y olarak adlandırılmış paralel levhalı kondansatörlerin sadece levhalar arasındaki uzaklık değiştirildiğinde X kondansatöründeki depolanmış yük değişmezken Y kondansatörünün potansiyel farkı değişmediği gözleniyor. Arkadaşlar demiş ki bize X ve Y olarak adlandırılan kondansatörün sadece levhaları arası uzaklık değiştirin. X kondansatöründe depolanmış yük değişmiyor. Y'de ise potansiyel farkı değişmiyordur. Demek ki X sağ pile bağlı değildir. Y ise bir pile bağlıdır arkadaşlar. Burada potansiyel farkı değişmiyormuş. Burada da yük değişmiyormuş. Buna göre kondansatörle ilgili X üreteçten ayrılmış olabilir arkadaşlar. Y sürekli bir üretece bağlıdır. Doğrudur. X ve Y'nin sığaları değişmemiştir. Levhalar arası uzaklık değişirse sığ değişir. O yüzden üç yanlıştır. Yani cevabımız bir ve ikidir. Devam ediyorum. onuncu sorum. Bir kondansatörün sığası, kondansatörün yükü, levhalar arası ortam, üreticinin gerilimi hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar kondansatörün yüküne bağlı değildir sığ. Sığ sadece epsilon sıfır A bölü D'ye bağlıdır. Epsilon sıfır ortam, A alan, levhaların alanı, D levhalar arası uzaklıktır. Yüke ve gerilime bağlı değildir. Çok güzel bir sazan sorusudur. Dikkat edin. Cevap Adana, e, Balıkesir olacak. Ve son soru bu testle ilgili. Bir kondansatörün sığası aşağıdakilerden hangilerine ile doğru orantılıdır? C eşittir epsilon sıfır A bölü D. Ya ortamın dielektrik katsayısına ya da A'ya bakacaksınız. Yüzey alanına. Yüzey alanı E şıkkında varmış. O zaman cevabımız Edirne olur.